Ama nasıl çıkmışsın ne?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim.
Gelin buyurun pıraskayın.
İnşallah <laughs> İnşallah iyisinizdir.
Demin niye demiyordun ya?
Bizleri sorarsanız da vallahi arkadaşlar biz yine ekmekteyiz.
Bacım bana bir dime bari.
Zaten benden kazanıyor bu parayı.
Bugün de Zübeyde yengenin ekmeğindeyiz. E, Süheyla'nın orada itim gidiyor.
Bacına bir dime şey çilek parana bak hadi bir yazık.
E, koy tavuğundan, horazından bir pilav pişirdiler.
Hiç dimim yok.
Onu yiyor. Horaz yiyor arkadaşlar.
Gördün mü?
Karpuz, Allah ne verdiyse çorba, ellerine sağlık.
Hmm.
Süheyla'nın, Fatma'nın, ee, <laughs> Selma'nın mı? Selma sen tahtanın başındasın. Nasıl senin olsun?
Olsun ben de tahtayla yaptım ya.
He. Kız kız.
Ben Ekmek kız.
Gelin buyurun siz de yiyin pilav, horaz.
Ekmek senin yanında bacım.
Arkadaşlar biz de yemek yemeye başladık. Şimdi öğlen oldu. Yemeğimizi yiyor.
Hı.
Ondan sonra devam edeceğim.
Arkadaşlar ben çekilebilir miyim? Dizlerim patladı.
Ay çok, çok yemek yedin ya.
Arkadaşlardan mı izin alıyor bizden mi?
Çok yemek yedin ya diyor.
Arkadaşlardan.
O öyle kız, o öyle.
Anam.
Siz gelin yapsanız ya. Ben hasta adamım.
Ondan sonra tutar değil mi?
Ne hastalığı ya? Hastane değilsin maşallah. Hastalık nereden çıktı?
Anne pırasa ver şunlara.
Ha.
Var burada.
Ha var mı pırasamız? İyi var.
Vereyim ben sizi isteyen varsa.
Yok çekiyor. Niye bitsin?
Ne diyeceğim ki kız?
Şunların tohum, şunların tohumunu Zübeyde'den gider kelmeyin sen.
Acı değil ki.
Olsun bize zaten.
O benim biber kız.
Ben yemem ben.
Sen al o zaman da.
Ben acı olmadık biberi niyetimde.
O benim stilin içinde vardı.
Evet acı olma. Yok senin
Ben aldım
Ben acı olmadık.
değil o. Hani adam
ettim de pişmedi.
Ben acı olmadık biberi kapıya da bastırmazdım ama oldu.
hani adam neredeydi?
Ne diyorum ben? İşitmiyorum ben etmem acı olmadık biberi diyor.
Var acı var. Ne var?
Her çeşitten var senin biberi. Her bir görsen dün neler topladım ben.
Ne, ne çeşit ararsan var. Dolmalı, Arnavut.
Evet.
Ondan sonra.
Niye bana beklememiş ya?
Canlarımız, ciğerlerimiz.
Vallahi hepsinde.
Böyle ekmek yeriz.
Belki ablam almış. Bakma şimdi dur. Bir de benden bir şey olacak, fenomen olacak.
Belki takipçileri daha çok yükselir.
Hı hı.
Fatma'yı asveri çıkar. Daha annen basamaz. Güzel demedi anne.
Nasıl düzeldin çarşıyla uğraşıyor.
Bastı büsbüş.
Bas.
Basılı zaten üsbüş.
Şeyler nerede?
Arkadaşlar Üsbüş'ün kanalına hoş geldiniz. Üsbüş yine ekmek de ya bu sefer de annemin ekmeğini yapıyor.
Ondan sonra ekmeği yaptık bir çekim yapamadık.
Ama kalktık börekleri yapıyor. Ondan sonra çekim yapamamıştık. Ondan sonra öyle Ayşe olmayınca Ayşe'yi arıyor böyle.
Yani Fatma yoktu. Evet. Ondan sonra yapamadık.
Şeyi de getirmemiş. Neydi o dağlar?
Tripodu.
Onu da getirmemiş.
Ondan sonra acelemden sabah unuttum.
Öyle.
Bir kaldım diye.
Evet.
Şimdi hıcık böreğinden yapıyor arkadaşlar.
Evet. Onu yakından göstereyim size.
Bak, bunlar çığ yapıyorlar.
Bizimki de sucuklu etli.
Hafize yenge şu anda şey yapıyor.
Sucuklu etli bizimki.
Peynirli yumurta.
Yumurtalı peynirli yapıyor.
Biz de şepe çeviriyor.
Güldere yenge böyle üçer dörder açıyor. Maşallah maşallah.
Biz şepe çeviriyor.
Bu şepe çeviriyormuş.
Haydi abici.
Ben börek çeviriyorum arkadaşlar. Böreği onlar yapıyor.
İşte bu da bizim koyun böreği annem yapıyor.
Akşamın tahtası da kalktı.
Ne ne var içinde Zübeyde yenge, say bakalım bir.
Sucuk var, yağ var, domates, biber, soğan,
Maydanoz.
Maydanoz,
maydanoz. Onları baharat çok can.
baharatlar. Evet öyle.
Tamam.
Bunu da Nail yengem yapıyor.
Ama bunlar çok acı yiyor arkadaşlar. Biz ıcık zor
Evet çok
Bu annemin
yiyecek bu
çok
eltisi olur.
acıyı.
bol acılı, bol acılı.
Nail yengem korkudan artık çok düşüyor.
Çok deşiyorum dedin kınayla yengene.
Sen de işte sen onlara bakma.
O da az deşiyor.
Tamam hadi.
Tamam gayrı hadi diyor. Annem de burada börek pişiriyor.
Şeyde vardı.
Ben de pişireceğim, pişireceğim.
Böreklerimiz çok güzel oluyor. Yine her zamanki gibi.
Ekmeği de çok güzel oldu arkadaşlar.
Bu da annem bir selam ver abam. Abam iki gündür ekmekte.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Al şunu salalım ayrı.
Üsbiye'nin kanalına hoş geldiniz.
Bak.
Ah.
Sefalar getirdiniz.
İçinde bulgur vardı orada.
Böyle işte üç gündür ekmek pişiriyorum ben. Pişirici pişirici oldum.
Ben de iki gündür diyorum arkadaşlar üstüne.
Ah.
Böyle yapıyor.
Bir benim ekmek kaldı Havze yengeyle. İnşallah onu da bitirecek.
Böyle yapıyor bağlı opaklama komşularına para vermiyor.
Havze Naz pazar günü diyor.
Bakalım bir
Şey verin
Para vermiyor
daha
bana hadi.
komşular.
Hı.
ekmeklerini çekeyim arkadaşlar.
Güldere yenge işi bozdu.
Muhtarın karısı üç emekli olduğundan para
Ben yarın edecektim bu ekmeği.
Dur.
verme kaldı.
Burada onu bana verir misin?
Hı.
Paralı kız ikisi de.
Bilebilirim de acık uğralı çırpar.
Üçü de paralı bunların anneme.
Bana ne kalkıyor? Al kız.
Ne diyeyim ya kız?
Buraya
Doğru.
O da annemin ekmeği kasada.
Bugünkü ögüt gelmedik arkadaşlar. Bugünkünü parayla geldik.
Anne yağla bari.
Zübeyde yengem hıcıkta olduğundan e, ödüt yapmadık buna.
Ben nasıl yağlandı? Bir kız şu an arkandan. Ben ne diyeyim, ne yapayım?
Naile yenge de hıcıktan geldi. İlki soru Zübeyde yengemin.
Vereyim mi?
Arkadaşlar
Vallahi bugün bir çekim yapamadık.
O da arkadaşlar diye başka bir şey yok.
biz böyleyiz arkadaşlar. Bir yandan yiyor, bir yandan çekiyor, bir yandan yapıyor.
Vallahi çekimle yapamadık. Yani boşta adam olmayınca. Süheyla'gil vardı, onların da işi vardı.
Bu da bir yana alışveriş yaptılar şeyle. Gelemediler.
Hamurumuz da kalmadı.
Onun halı yıkama makinesi aldı can dostlarım da.
Tabii bunun hamuru demin söyledim mi kız?
Ne Süheyla gelinim halı yıkama makinesi aldı.
Yeter.
Buyurun yıkadım.
Ana.
otuz T L'ye.
Otuz almadım mı?
otuz altı T L'ye.
Yok.
Kaçta otuz lira.
Yirmi beş.
Ana, Sen ama şey diyor.
Başıma kalktığım bir hamurunu.
Neyse şükür kaldı bir de.
Dönerdi diye otuz lira şu.
İyi beş milyar
Hayırlı
yirmi beşe aldım
kilo.
uğurlu olsun.
anam.
Güle güle kullan.
Güle güle kullan, Allah azadıyla kullandır.
Bu ham arkadaşlar bu hamurda beş kilo süt var.
Sonra
Zübeyde yenge Ersin'in
Ne kız yirmi beş.
yirmi kilo, yirmi
yirmi
yirmi mi?
beş kilo.
yirmi beş kilo.
beş kilo mu? yirmi beş kilo süt var.
yirmi beş kilo.
Bu sütüne yoğuruyor ama çok konek ekmek.
Sütlü ekmek bu.
Bakalım yeni sene inşallah biz de katarız.
Ben de katacağım, üç bir kılıçtan alacağım dışarı.
Bir de kılıç oldu.
Üsbiye kılıçtan, üsbiye el ezdi.
Kılıçtan geliyor evde.
On kılıç oldum bir de arkadaşlar, görüyorsunuz bu Sevda yengemi. On kılıç da olacak.
on kilo Gülderen şeyden, neydi kız soyadı?
İner.
İnel'den on kilo da Üsbiye İnel'de yirmi kilo.
Ha.
Anca şeyden benim gibi.
Ee, bununki de iki çuval.
Benimki de sütlü olacak bu sefer biliyor musun?
Sen biliyor musun?
Ee.
Çünkü bunun bayağı sütü artmış.
Ee.
O hızlı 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 orada bir patlak bile yok.
Bak ana vazgeçti kız.
Aa, bir patlaktan fazla geldi de geri öyle koydum.
Ee. E o iki patlak şey var orada.
Ee, bir patlaktan fazla geldi.
Koca patlak. Bir de pişirdin dökmedin mi öbürünü?
Ee, onu şey ettik ki içtik ki.
Pişirdi, pişirdi yok mu? Ha.
O gitti de şey de daha bir de pişecek
O zaman patlak.
Oldu mu o işte?
var.
Bir patlak alıyormuş. Var mı pişecek?
Ha.
Onu, onu çıkarmış.
Pişecek ki bir üç kiloluk şey de var.
İyi tamam onları çıkarmış.
Kola şişesinde var.
İyi tamam. Pişir de kat bir içine.
Kimin yok börekliği?
Ee, onu da katıp.
Alın.
Heh.
Arzeyi.
Bana var ya şey peçete lazım yine.
Biz sade çeviriyor arkadaşlar.
Vallahi peçete hepimize lazım. Peçeteler nerede? Süheyla'nın dükkanında dolu getirsin.
Sen pek gösterme. Ney?
Var var.
Peçete.
Ekmeği de çok güzel oldu da işte çekim yapamadık.
Gerçek ekmek çok güzel ekmek olmuş ha.
Yarın acı diyordunuz hiç acısı yok bunun.
Abo felaket acı anne.
Eee,
Bak ben o kadar şey
Aman
acısı yok
yiyeyim.
arkadaşlar sabahla domates biber öldürmüş.
yedi, acısı yok götür de ye.
Bir sokum soktum.
Kendin ye.
Tek bir diğer töbe yiyemem ben öyle
Aman aman
Sen pek yakın çıkıyorsun diye
acıları.
ee, bunu ne
O.
çekmiyorum seni.
yiyince dağlara gidiyor.
Ondan sonra bunlar yedi.
Ben Urfa, Mahane, ben Urfa tarafından geldim ya.
Biz yiyemez.
Ondan çok.
Biz hiç yiyemez.
He annem Urfalıydı. Koku Urfa'dan <laughs> geliyor.
Koku şeyiymiş. Ee, ne kız?
Ay hiç gülesim yoktu.
İyi olmuş vallahi. Bir kurt olduk.
Yok kız. Kok nereymiş?
Bitirmeyelim diye uğraşıyorum. O kadar emek de yaramıyor ama.
Kes.
Al Zübeyde yenge.
Ama sen emeklisin, sana mı acıyım?
Ben bir şey demedim anlamadın sen lafı. Peyniri bir iyi bir diye Yaşa çocuk.
Aa, emeklisin, hiç acımam sana.
Yaşa çocuk emekli oldu.
Bak hele hamuru verin.
Bir de emekli çıkardınız nereden çıkmış olabilir.
Zübeyir bunu bir tut ne yapalım ki?
Emeklisin.
Hamur.
Kocamın emekliliği bana yeter.
İyi tamam işte emeklisin diyorum ya.
Zübeyde yenge.
Bezi atın bezi.
Oraya koyacağız bu bezi o zaman.
<laughs> Hayırlı inşallah.
Bu bezi oraya götüreceğim.
Acısı geldi acısı bana da geldi.
Sümer,
Kaşınma.
Ee,
sen onu bırak gel şuraya.
Bence de kalk.
iyi.
Çıtan çay çakına çekiyor öyle.
Şey yap, ayarla.
Tamam. Tamam.
Çayını da koydum.
Çay koydum ya.
Ver koydu.
Demle, onu bir demleyeyim gelin be.
Sonra yap çekimi kalk gayrı bir.
Onu ben bir demleyeyim. Arkadaşlar ben gidiyorum.
E, kapat hadi gayrı.
<laughs> Evet.
Ha Hadi görüşürüz beş dakika sonra.
Çayda görüşürüz arkadaşlar. Haydin bay bay.
Güle güle.
Güle güle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar daha çay içiyor.
Çayları dökeceğim, konuşma.
Çay içerken de sıcağı sıcağına para Hafize omzuna astı arkadaşlar.
Yamanla yaman gel gel.
He.
Görüyorsunuz. Hafize komşumu taktık.
İnsanlar bak ne dinliyor. Yıllarca ekmeğe gittim parayla. Bak insan ne dinliyor oluyor.
He.
Ya.
Şöyle çay içiyor.
Doğru canım.
Nasıl
Börek yok,
Şimdi parayla
biriktirecek?
şepe yok.
ekmek ittiriyorsun ya.
Olsun.
Dört tane maaş alırsan,
Emeklilik böyle bir şey işte.
Boş ver, boş ver.
Ha.
dört tane aylık alırsan.
Zübeyde yenge dört tane aylık alırsan ittirin tabi. Biz niye öcüde gidiyor?
İki tane ayrı kalıyor.
Sen de aylık alıyorsun.
Dörde çıktık dörde.
Ya.
Yo Zübeyde de aylıklıymış. Git kız böyle
Yasaklı.
Bozduk bunu emekli yapmış.
diyorlar. Nasıl olsun bunlar nereden emekli
Ya yalan,
Yalan
olunmuş?
yalan ya.
ya.
Nereye gitmiş?
Güldürün komşum da dizinin başına kadar.
Kireç kazmaya.
Bir tersi ve bir
Şükürler olsun ana.
Seyit abimden bereket Allah'tan.
Onu yersen biter.
Evet,
Yani
Vallahi gitti.
görmeden
Allah'ıma sonsuz şükürler olsun.
Kurban olayım verdim. Allah tadıyla gitti.
Esas şakası bile bir ayrı tat oluyor.
Başkasına bakma.
Yani amin cimriye
Olmayanlara da versin Allah, olmayanlara. Bereket Allah'tan.
Vallahi.
cimriye.
Diyor ama Seyit şeyden bereket Allah'tan.
Siftah Zübeyde yengeden bereket Allah'tan.
Yüzünüze yağlan dünyanlar gibi böyle.
Arkadaşlar.
Böyle dünyanlar geldi aklıma. Nereden bileyim?
Arkadaşlar, can dostlar.
Esas gerçi bana para vermediler.
Görüyorsunuz Hafize'nin neşesini arkadaşlar.
Parayı alınca da
Ya neşelendi bu parayı alınca.
Ya.
Demek ki çilekte de her gün böyle aldı mı neşeleniyor.
Evet.
yüz elli kaldı.
Arkadaşlar, Hafize bana çilek parasıyla değil mi alacak? Değil mi neydim? Yok. Ya.
Ne kız ver oraya?
Neyse sen.
Sultan iyi mi?
Çay doldur hele bir çay doldur.
Hı.
Eskimiş.
canavar yemiş.
Canavar mıymış?
O demek eski meski bir şey daha mısın?
Sıçan mıymış? Yok ya, eskimiş.
Ama gururlu bir yiyormuş yani.
Hayır dese.
Ne?
Anne yirmi sene.
Neyse yırt kız da aman dik de giy kız.
Kız çayımı doldur hele
yirmi sene mi
Böyle kurulu mu?
içeyim de
Güzel
oldu?
gideceğim kız.
kız.
Çayımı doldur da gidelim kız.
Vallahi.
Doydum iyi.
Değil mi? Bu acayip bir bu ekmek. İyi yemesin.
Kone giy ya, adamın dişine iyi kesiyor. Keşke biz de dökseymiştik.
Parayı verdiysen de bir sene yiyeceğin yaparsan.
Hiç aferin.
Acık evvelden içseydin sen şu ekmeği.
Yiyemez.